Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün size çok kolay, herkesin yapabileceği bir ders anlatıyorum. Arkadaşlar, dersimiz yakma muhabbet, yani yazarak aşık etme. Bu şekilde bunu yaptığınız zaman istediğiniz kişiyi tesir altına alabiliyorsunuz. Şimdi dersimize geçiyoruz. Arkadaşlar, görüldüğü gibi şu gördüğünüz Eyuşin ismini iki defa yazıyoruz. İkiyi yazmıyoruz yani. Eyuşin'i iki defa, Beyuşin'i iki defa yazıyoruz. Ceyuşin'i iki defa yazıyoruz. Heyuşin'i iki defa yazıyoruz. Daha sonra <clears throat> ma ahraktakum ve ma ahrakta esma'akum bel harakta kalbe, kişinin adı ve annesinin adı, şu gördüğünüz boşluk var ya X yerine, oraya yazıyoruz. Fi muhabbeti, sonra sizin adınız ve annenizin adı yazılır. Daha sonra bu gördüğünüz gibi elvahan elvahan el acele el acele es-sa'a es-sa'a. Arkadaşlar, bundan tam olarak 7 tane yazıyoruz. 7 tane yazdığımız zaman her bir kağıdın içine <clears throat> 7 tane özellik tohumu, yani kizbere diğer adı, bir de 7 tane karabiber koyuyoruz. Her gün güneş battıktan sonra yakıyoruz bir tanesini. 7 gün tamamlanınca istediğiniz kişi derin bir muhabbetle size bağlanmış oluyor. Dersimiz görüldüğü gibidir. Çok kolaydır. Herkesin çok kolaydır. Herkesin yapabileceği bir derstir. Kuralları unutmayın arkadaşlar. Yani isimler ikişer defa yazılır. Şu dört isim görüldüğü gibi ikişer defa, karşılarında iki falan yazılmıyor. Tütsümüzde özellik tohumu, bir de karabiber. Bir kağıdı yakarken 7'şer adet koyuyoruz. Kağıdımızı güzelce bir şekilde yakıyoruz. Güneş battıktan sonra veya yatsı namazından sonra yakılır. Dersimiz görüldüğü gibi arkadaşlar. Allah'a emanet olun.